Tarihsel ve arkeolojik bilgiler, Hazreti İbrahim'in yaşadığı devirlerde Orta Doğu'nun bir putperestler diyarı olduğunu göstermektedir. Devrin putperest toplumları büyük bir cahillikle ya kendi elleriyle yaptıkları heykellere ya da güneş, ay gibi gök cisimlerine tapınmışlardır. Allah, Hazreti İbrahim'i seçmiş, böyle bir toplumda peygamberlik göreviyle şereflendirmiştir. O, salih bir kul olarak bu son derece azgın, saldırgan ve zalim putperestlerin arasında Allah'ın hak dinini ve güzel ahlakı temsil etmiştir. Rabbimiz, Hazreti İbrahim'e sahifeler verdiğini bir ayette şu şekilde bildirmektedir.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım.
Ahiretse daha hayırlı ve daha süreklidir. Şüphesiz bu, önceki sahifelerde vardır. İbrahim'in ve Musa'nın sahifelerinde. Ayetlerde açıkça görülmektedir ki, Hazreti Musa'ya Tevrat'ın vahyinden daha önce Hazreti İbrahim'e sayfalar indirilmiştir. Bu sayfalarda Hazreti İbrahim'in Allah'a teslimiyete dayalı olan Hanif dini vardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu konuyla ilgili şöyle buyurmaktadır. Ey Allah'ın Resulü! Hazreti İbrahim ve Hazreti Musa'nın suhuflarında olanlardan herhangi bir şey size indirildi mi diye sordum, şu cevabı verdi. Ey Ebu Zer! Evet, şu mealdeki ayetler indi deyip okudu.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım.
Şüphesiz iyi temizlenen ve Rabbinin adını zikredip de namaz kılan kimse umduğuna erişmiştir. Belki siz dünya hayatını üstün tutarsınız. Halbuki ahiret daha hayırlı, daha süreklidir. Şüphesiz ki bunlar evvelki sahifelerde İbrahim'le Musa'nın sahifelerinde de vardır.
Kur'an'da Hazreti İbrahim'in insanları Allah'a iman etmeye davet ederken karşılaştığı azgın bir hükümdar haber verilmektedir. Tarihi kaynaklarda bu inkarcı Nemrut olarak anılmaktadır. Nemrut, gaddar ve zalim bir hükümdardı. Nemrut olduğu rivayet edilen zalim hükümdarla Hazreti İbrahim arasında önemli bir konuşma geçmiştir. Bu konuşma Kur'an'da şöyle bildirilmektedir.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım.
Allah kendisine mülk verdi diye Rabbi konusunda İbrahim'le tartışmaya gireni görmedin mi? Hani İbrahim benim Rabbim diriltir ve öldürür demişti. O da ben de öldürür ve diriltirim demişti. Ayette belirtildiği üzere mal, mülk ve iktidarından dolayı böbürlenen bu kişi Hazreti İbrahim'le tartışmaya girerek kendisinin de yaratma vasfına sahip olabileceği gibi büyük ve akılsızca bir iftirada bulunmuştur. Allah'ı tenzih ederiz. Malıyla, mülküyle övünen bu kişi büyük bir cehaletle kendini ilahlaştırmakta, Allah'ı inkar etmektedir. Kibrinden dolayı Allah'ın tüm kainat üzerindeki güç ve kudretini görmek istememektedir. Allah'ı tenzih ederiz. Allah'a karşı büyüklenen bu kişiye Hazreti İbrahim'in verdiği cevapsa Allah'ın lütfuyla son derece hikmetli ve akılcıdır.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım.
Şüphe yok, Allah güneşi doğudan getirir, sen de onu batıdan getir deyince o inkarcı böylece afallayıp kalmıştı. Allah, zalimler topluluğunu hidayete erdirmez. Allah'ın varlığını ve kudretini insanlara anlatan peygamberler her zaman bu örnekteki gibi Allah'ın bir nimeti olarak hikmetli ve akılcı anlatımlar kullanmışlardır.
Allah'a olan samimi imanları onların tebliğlerini etkili kılmış, inkarcıların sapkın bakış açıları bu şekilde geçersiz hale gelmiştir. Tarih boyunca bir kısım insanlar İbrahim peygamberin hangi dine mensup olduğu konusunda tartışmışlardır. Yahudiler onu tüm Yahudilerin peygamberi olarak kabul eder ve kendilerinin Hazreti İbrahim'in yolunu izlediklerini ileri sürerler. Hristiyanlar Hazreti İbrahim'in Yahudilerin peygamberi olduğunu kabul eder ancak onun kendisinden sonra gelecek olan Hazreti İsa'ya tabi olduğunu iddia ederek Yahudilerden ayrılırlar. Oysa Allah, Kur'an'da Hazreti İbrahim'in ve soyunun dini konusunda tartışanların bu konuda hiçbir bilgilerinin olmadığını haber vermektedir. Hazreti İbrahim hakkında en doğru bilgiyi bize öğreten kaynak Kur'an'dır. Çünkü Kur'an, Allah'ın tahrif edilmemiş olan tek kitabıdır. Hazreti İbrahim'in dini hakkındaki kesin gerçek Kur'an'da şöyle bildirilir.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım.
İbrahim ne Yahudiydi ne de Hristiyandı. Ancak o Hanif bir Müslümandı. Müşriklerden de değildi. Hazreti İbrahim'in Hanif dini kuşkusuz ona indirilen sayfalarda da bildirilmekteydi. Bugün bu sayfaların orijinallerinin Güneydoğu Anadolu'da Adıyaman bölgesinde olan Nemrut Dağı'ndaki iki bin beş yüz yıllık kalıntıların içinde bulunduğu düşünülmektedir. Çünkü Hazreti İbrahim bu bölgede doğmuştur. Putperest kavmine yine bu bölgede hak dini tebliğ etmiştir. Kavmin lideri olan Nemrut'la mücadelesi yine bu yörede gerçekleşmiştir. Aynı kalıntıların henüz ulaşılamayan bölümlerinde Nemrut'un mezarının, kabartma yazılarının, hazinelerin ve o dönemi anlatan pek çok bilginin de bulunduğu tahmin edilmektedir. O dönemin yöneticileri tarafından suç unsuru kabul edilen Hazreti İbrahim'in sayfalarının da burada bulunması muhtemeldir. Fakat ulaşım zorluğu, tarihi dokuya zarar verilmek istenmemesi ve çeşitli tehlikeler sebebiyle bu korunaklı alanlara henüz ulaşılamamıştır.
Ancak ileri bir teknoloji kullanılarak yapılacak bir çalışmayla bu son derece önemli tarihi belgelere ulaşılması mümkün olabilir.